Hoş geldin. Eğer giriş kapısı buraya yakın diye park ediyorsan lütfen beni iyi dinle. Ben Aysel Özgan.
Ardından Aysel tek bir atış. Gümüş madalya Aysel Özgan'ın boynunda.
Ben de arabamı senin gibi Engelliler Parkı'na bırakıyorum. Ortaokul yıllarında geçirdiğim omurilik felci sonrasında artık hayatıma tekerlekli sandalyeyle devam ediyorum. Ama bu hiçbir şeye engel değil, biliyor musun? Ülkemizi olimpiyatlarda dahil olmak üzere birçok yerde temsil ediyorum ve bayrağımızı dalgalandırıyorum. Fakat tekerlekli sandalye üzerinde onlarca metreden hedefi vurabiliyorken engelli parkında yer bulamıyorum. Eğer buraya park eden bir engelli bireysen seni çok iyi anladığımı bilmeni istiyorum. Ama giriş kapısı yakın diye bu alana park ediyorsan biraz durup beni anlamanı rica ediyorum. Teşekkür ederim.